Hatay'ın tüm ilçelerinde bugün saat on birde eş zamanlı gerçekleştirilen maske zorunluluğu denetimine İskenderun'da Vali Rahmi Doğan da katıldı. Tüm yurtta ve Hatay'da Covid on dokuz vakalarının artması üzerine İçişleri Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda tüm ilçelerde eş zamanlı vatandaş ve esnafa maske zorunluluğu denetimi gerçekleştirildi. Saat on birdeki eş zamanlı denetime İskenderun'da Hatay Valisi Rahmi Doğan, İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Oda ve Sivil Toplum Örgüt Başkanları, kurum ve kuruluşların yöneticileri tarafından maske zorunluluğu farkındalık gezisi gerçekleştirildi. Hatay Valisi Rahmi Doğan habercilere denetimle ilgili açıklama yaptı.
E, Sayın Valim, nasıl buldunuz maske denetimiyle ilgili?
Şimdi bugün an İskenderun'da bu denetimi yapalım dedim. Arkadaşlarla birlikteyiz. Belediye başkanımız, kaymakamımız, ticaret odası başkanımızla birlikteyiz. Ee, malum e, bütün dünyada olduğu gibi ilimizde de ülkemizde de e, koronavirüsle mücadele devam ediyor. E, bunun bilinen tek yöntemi maske ve mesafe. E, gördüğüm kadarıyla İskenderun'da e, vatandaşlarımız bu tedbire e, oldukça riayet ediyorlar. E, maskesiz kimseyi görmedik neredeyse. E, iş yerlerimiz açık, ticarethanelerimiz çalışıyor. E, ekonominin çarkları dönüyor. E, dolayısıyla e, bu süreci iyi idare etmemiz lazım. İyi yönetmemiz lazım. Aksi takdirde e, önceki dönemler gibi bir takım e, istenmeyen tedbirler almak durumunda, alınmak durumunda kalınabilir. Ama görünen o ki e, vatandaşlarımız bu tedbirlere riayet ettiği müddetçe e, süreci bu şekilde götüreceğiz. E, çok yoğun bir e, denetim sürecine girdik. Düğünleri denetliyoruz, taziyeleri denetliyoruz, iş yerlerini denetliyoruz, otelleri, lokantaları denetliyoruz. Bu denetimleri yaparken il valisi olarak bizzat ben başlarında bulunuyorum. Kaymakam arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız, ticaret odası başkanlarımız, meslek odası başkanlarımız, herkes alandalar. E, vatandaşlarımıza tekrar bir hatırlatma yapıyoruz. E, kimseye ceza kesme niyetinde değiliz. Çünkü nihayetinde karşımızdaki insanlar bizim vatandaşlarımız. Bir hatırlatma yapıyoruz. E, bu hatırlatmayla birlikte e, bu süreci iyi bir şekilde yöneteceğiz diye e, düşünüyorum. E, İlimiz genel itibariyle e, bu tedbirlere riayet ediyor. E, hastalık oranına baktığımızda da civar illere göre oldukça e, iyi durumdayız. Ama bu iyilik bizi rehavete sevk etmeden e, tedbirlerimizi almamız lazım. Bütün arkadaşlar bu konuda çok bilinçli bir şekilde hareket ediyorlar. E, bu denetimlerimiz bundan sonra da devam edecek. Yani sürekli denetim diyoruz. E, her gün farklı bir yerde, farklı bir alanda, farklı bir ilçede e, bu denetimleri yapacağız. E, ama asıl memnuniyet vatandaşlarımızın bu alınan tedbirlere riayet etmiş olması. Ben buradan bütün Hataylı hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Maske, mesafe ve hijyen diyoruz. Peki, hadi kolay gelsin.